Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Harika bir paylaşımla karşınızdayım. Sınavdan önce mutlaka bu bilgileri almamız lazım. Bakalım eksiğiniz var mı? Paylaşımımız soru cevap şeklinde olacak. Konumuz inkılap tarihi. Çok önemli bir konu. on iki soru geliyor. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Sorulara geçmeden önce, soru cevap kısmına geçmeden önce sizlere güzel bilgiler vermek istiyorum. Mesela şöyle değerli arkadaşlarım. Şu bilgileri alalım. Hamidiye kahramanı kimdir? Rauf Orbay'dır. Edirne Fatihi Enver Paşa, Çöl Kaplanı ya da Medine Müdafi'i Fahrettin Paşa'dır. Bunlara dikkat ediyoruz. Hazırsanız hemen soru cevap kısmına geçiyoruz. Sevgili arkadaşlarım, sizleri biraz bekleyeceğim, sonra da cevap vereceğim. Hangi kanun ile eğitim ve öğretim birleştirilmiştir değerli arkadaşlarım? İkiliğin önüne geçilmesi lazımdı değil mi değerli arkadaşlarım? O yüzden çağdaş ve layık bir eğitim sistemine ihtiyaç vardı. Cevabımız üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört Tevhid-i Tedrisat Kanunu olacaktır. Devam edelim. Diğer sorum size şu şekilde değerli arkadaşlarım. Birinci T B M M'nin yaptığı tek inkılap hangisidir? T B M M ne zaman açıldı? yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi yılında. Açılış konuşmasını kim yaptı? Sinop Milletvekili Şerif Bey. Peki T B M M'nin yaptığı tek inkılap, yani birinci T B M M'nin yaptığı tek inkılap hangisidir? Tarihimiz bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki saltanatın kaldırılmasıdır. Niye kaldırıldı? Amaç Lozan'a tek temsilci olarak gitmekti. Devam edelim. Karışık hazırladım değerli arkadaşlarım. Hangi antlaşma ile İstanbul, Boğazlar ve Doğu Trakya kurtarılmıştır? Savaş yapılmadan kurtarılan üç yer. İstanbul, Boğazlar ve Doğu Trakya'da. İpucu veriyorum sizlere. T B M M'yi temsil eden devlet adamı İsmet İnönü'dür. Cevabımız Mudanya Ateşkes Antlaşması. Devam edelim. Sorumuz şöyle. Tekalifi Milli Emirleri hangi savaşın sonucunda çıkarılmıştır? Bakın, Tekalifi Milli Emirlerini meclis çıkarmıyor. Tekalifi Milli Emirlerini Mustafa Kemal Paşa çıkarıyor. Hangi savaştan sonra? Biliyorsunuz ki bu savaş yenilgiyle kapanmıştı. Cevabımız Eskişehir Kütahya Savaşları olacak. Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisi verilecek biliyorsunuz ki. Hatırladık mı? T B M M'nin ilk başarısı hangisi değerli arkadaşlarım? Öğrencilerim temsil heyetinin ilk başarısıyla karıştırabiliyorlar. Sevgili arkadaşlarım, T B M M'nin ilk başarısı Gümrü Antlaşması'dır. Tarihimiz üç Aralık bin dokuz yüz yirmi. Kazım Karabekir biliyorsunuz ki Ermenileri mağlup etmişti ve bu antlaşma imzalanmıştı. Biz buna T B M M'nin ilk askeri ve siyasi başarısı diyoruz. Peki temsil heyetinin hangisiydi? Sorularda var. Sorularda var. Birazdan geleceğiz. Cemiyetlerin birleşmesi hangi kongrede gerçekleşmiştir? Amaç neydi hocam? Amaç cemiyetleri tek merkezden yönetmekti. Bu gayet iyi bir şey değil mi? Yani dağınık halde olmaktansa tek çatı altında toplansak daha iyidir. Cevabımız Sivas Kongresi olacaktır. Ekstra bilgi vermeyeceğim çünkü sorularımız daha var.
Sorumuz şöyle. Milli sınırlardan ilk defa hangi kongreden bahsedilmiştir? Sözü sizlere veriyorum. Değerli arkadaşlarım, ulusal sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Cevabımız ne olacaktır? Erzurum Kongresi olacaktır. Devam edelim. Milli mücadelenin amacı, gerekçesi ve yöntemi hangi genelgede belirtilmiştir? Tarihimiz yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz. Amaç ve yöntem neydi hocam? Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Gerekçe neydi hocam? Gerekçemiz vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Cevabımız Amasya Tamimi ya da Amasya Genelgesi olacaktır. Devam edelim. Diğer sorumuz, Moskova Antlaşması'nda T B M M'yi temsil eden kişi kimdir? Güzel soru. üç kişi gidiyor ama Ö S Y M sizden bu kişiyi isteyecek değerli arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki Moskova Antlaşması S S C B ile imzalandı ve ilk taviz verildi. İlk taviz Batum'dur. Temsil eden kişi Yusuf Kemal Tengirşenk'tir. Onunla beraber Doktor Rıza ve Ali Fuat da gidiyor değerli arkadaşlar. Anlaştık mı? Devam edelim. Lozan'a gözlemci olarak katılan devlet hangisidir? Şimdi bu devlet sürekli hangi politikayı takip ediyordu? Yalnızlık politikası. Mesela Milletler Cemiyeti'nin kurulmasını, kurulmasına karar veriyor, çekiliyor. Ta İkinci Dünya Savaşı'na kadar. Cevabımız Amerika Birleşik Devletleri olacaktır. Geldik diğer sorumuza sevgili arkadaşlarım. Mustafa Kemal benim şahsi meselem olarak nereyi göstermiştir değerli arkadaşlarım? Yani hangi şehir için, hangi yer için benim şahsi meselem demiştir. Hatta şunu da diyor, diyor ki kırk asırlık Türk yurdu düşman elinde esir kalamaz. Cevabımız Hatay olacaktır sevgili arkadaşlarım. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında anavatana katılıyor. Sadabat Paktı'na katılan devletler. Şimdi ben bunun şifresini size verdim. Şimdi diyeceksiniz ki hocam yok çok zor sormuşsunuz, bu ne, biz nereden bilelim? Şifremiz neydi şifremiz, hatırlayalım. Hatırlayalım. Şifremiz İran atıydı değerli arkadaşlarım. İran atı. Hazır mıyız? Gösteriyorum sizlere. Doğru yapmışsınızdır siz. İran atı. İran, Afganistan, Türkiye, Irak. Amaç neydi? Amaç doğu sınırlarını koruma altına almaktı. Devam edelim. Sadabat'tan sonra sizden Balkan'ı istedim. Balkan Antantı'na katılan devletler. Tarihimiz bin dokuz yüz otuz dört. Balkan Paktı değil. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki pakt değil. Balkan Antantı'na katılan devletler. Şifremiz Tayyar. Değil mi sevgili arkadaşlarım? Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya katılıyor. Bulgaristan revizyonist politikalarından dolayı katılmazken Arnavutluk İtalya'dan çekindiği için katılmıyor. Devam edelim. Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ndeki ilk temsilcisi kimdir? Türkiye biliyorsunuz ki Musul konusundan dolayı Milletler Cemiyeti'ne geç katılmıştı. bin dokuz yüz otuz iki yılında cemiyete üye oluyor ve ilk temsilci Cemal Hüsnü Taray oluyor sevgili arkadaşlarım.
Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nde Türkiye'yi temsil eden kişi kimdir? Bu sözleşmeyle komisyon kaldırılıyor ve Boğazların tüm yetkisi Türkiye'ye bırakılıyor. Dönemin Dışişleri Bakanı Tevfik Rüştü Aras'tır sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Buna dikkat ediyoruz. Atatürk ilkeleri kaç yılında anayasaya eklenmiştir? yirmi dört anayasasına ekleniyor değerli arkadaşlarım. Dikkat ediyoruz. Bakın önemli. Cevabımız bin dokuz yüz otuz yedi. Anlaştık mı? Geldik diğer soruya. Mustafa Kemal'in Büyük Kıyım dediği savaş hangisidir? Hatta biz buna ne diyoruz? Melhame-i Kübra diyoruz. Hatta ne diyoruz? Subaylar Savaşı diyoruz. Cevabımız Sakarya Meydan Savaşı olacaktır. Mustafa Kemal'e savaştan sonra gazilik unvanı verilecek. Mareşallik rütbesine yükselecek. Haliç Konferansı'nda Türkiye'yi temsil eden kişi kimdir? Bakın size göz kırpıyorum değerli arkadaşlarım. Haliç. Size göz kırpıyorum. Amaç neydi? Musul'du değil mi? Cevabımız Ali Fethi Okyar'dır değerli arkadaşlarım. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk meclis başkanı. Bozkurt Lotus olayında Türkiye'yi temsil eden kişi kimdir? Başarısından dolayı Bozkurt soyadını alıyor. Cevabımız, şimdi iki gemi çarpışıyor. Bu olay Adalet Divanı'na gidiyor. Cevabımız Mahmut Esat olacaktır. Devam edelim. Mitinglerin yapılması ve azınlıklara zarar verilmemesi gerektiği hangi genelgede belirtilmiştir? <laughs> Dilim dönmedi. Mustafa Kemal diyor ki mitingler düzenleyin. Azınlıklara zarar vermeyin. Bununla beraber protestolar yapın. Cevabımız yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Havza Genelgesi. Unutmuyoruz. Havza Genelgesi'nde ulus egemenliği ile alakalı bir şey yoktur. Mondros Ateşkes Antlaşması'nı Osmanlı adına imzalayan kişi kimdir değerli arkadaşlarım? Yani siz bunu bilirsiniz. Bir tarafta Amiral Calthorpe, diğer tarafta Rauf Orbay. Bunu hızlı geçelim. Devam edelim sevgili arkadaşlarım. Bu sene beklediğim Kutül Amare Zaferi hangi cephede gerçekleşti? Halil Paşa komutasında İngilizler bozguna uğratılıyor. Townsend esir alınıyor. Cevabımız Irak cephesi olacaktır. Suriye-Filistin cephesiyle karıştırmayın. Sorumuz şöyle. Birinci Balkan Savaşı sonucu Osmanlı'dan ayrılan azınlık. İlk ayrılan azınlık hangisiydi? Tekrar ediyoruz. İlk, azın, ilk ayrılan azınlık Yunanistan, son ayrılan azınlık Arnavutluk'tur değerli arkadaşlarım. Diğer sorumuz Trablus ve Bingazi hangi antlaşma sonucu İtalya'ya bırakılmıştır? Biliyorsunuz ki Trablus ve Bingazi İtalya'ya bırakılmış ancak dini yönden Osmanlı'ya bağlı kalacaktı. Hangi antlaşma? Uşi Antlaşması sevgili arkadaşlarım. Ve Osmanlı halifeliğin yetkisini bir daha kullandı. Cemiyetlerden soralım. Kilikyalılar hangi bölgede etkin olmuşlardır? Bunlar Fransız ve Ermenilere karşı savaşmışlardır değerli arkadaşlarım. Kimlere karşı? Fransız ve Ermenilere karşı Çukurova ve bölgesinde. Değil mi? Kilikyalılar isminden dolayı zararlı olarak görünebilir, zararlı değil. Dikkat ediyoruz. Hah, geldik. Temsil heyetinin ilk başarısı. Şimdi T B M M'nin ilk başarısı neydi? Gümrü Antlaşması'ydı değil mi? Peki temsil heyetinin ilk başarısı neydi? Cevaplar gelmiştir. Cevaplar gelmiştir. Cevabımız Damat Ferit'in istifasıdır. Ondan sonra Amasya görüşmelerinin gerçekleşmesidir. Anlaştık mı? Sevgili arkadaşlarım.
Hah. Amasya görüşmelerine katılan kişiler temsil heyeti hukuken tanınıyor burada. Kim katıldı hocam? Kimler katıldı? Biraz bekleyelim, düşünün. Hazır mıyız? Mustafa Kemal, Rauf Orbay ve Bekir Sami T B M temsil heyeti adına gidiyor. <laughs> Pardon pardon temsil heyeti, temsil heyeti adına giden üç kişidir. Salih Paşa ya da Hulusi Salih İstanbul Hükümeti adına gitmiştir. Anlaştık mı? Devam edelim. Kuvayi Milliye ilk defa hangi raporda geçmiştir? Sık sık üzerinde durduğum rapor. Cevabımız Doktor Esat Işık raporudur. Bu kişi Milli Kongre Cemiyeti'nin lideridir. Hadi bakalım, İş Bankası'nın müdürlüğünü yapmıştır. Reşad-ı Sani olarak bilinir. Kimden bahsediyorum? Ekstra bilgi. Üçüncü Cumhurbaşkanı'dır. Cevabımız Celal Bayar. Sevgili arkadaşlarım, Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi gelsin diyorsanız yorumdayız. Buna benzer Çağdaş ve Türk ve Dünya Tarihi ile ilgili sorular da var. İstiyorsanız yarın sınavdan önce gelecek değerli arkadaşlarım. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle, bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.